yakın onlar <laughs> gerekli Bak Abla'ya bir poz ver bakalım. Gel. Ses aynı gün doğdu. Öyle mi? Aa. <laughs> hadi sen de.

Sayın Başkanım. İyi, İyi akşamlar, geldiniz. Evet, bu akşam bisiklet Cumhuriyet Mahallesi'nde bu akşam ilk günümüz. İnşallah gelecek haftada tamamını tamamlayacağız hafta zamanı. Biz tabii az önce gösteriler var. Bu çalışmalarla ilgili sizlere küçük bilgi vermek istiyorum. Hemen sol tarafındaki pazar yerinden başlayayım bir aşevi gördünüz. Aşevimiz afet durumunda 5000 kişiye yemek çıkaracak bir kapasite var. O da Allah göstermesin böyle bir durumda. Olur <laughs> <laughs> Thank you.

mı? Geliştirebilmek, onlara alanlar açabilmek, bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Burada gördüğünüz çalışmaların birçoğu yapılmış, bitmiş. İhtiyacı olan düğün salonu 1500 kişilik bir <laughs> düğün salonu. Lütfen olmadan biz burada... Biz akşama kadar buradayız. Kimse almadan gitmeyecek. Orada yönlendiren arkadaşlarımızı... Pardon abi. Kızımla beraber geldik biz de bisikleti almak için. Çok heyecanlıyız. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Çok güzel bir proje. Diğer ilçeler için de bence örnek teşkil ediyor. Herkese hayırlı olsun. Altın Şehir Altınova. Çok heyecanlıyım. Bisikletim bisikletimi almaya geldim. Kocaman bir bisiklet. Bunun, o bisikletle tüm Altınova'ya gezeceğim. Altınova'da bisiklet dağıtımına geldik çocuklarımla birlikte. Çocuklarım bu durumdan çok mutlu oldular. Altınova bu konuda gayet gayet iyi. Büyük bir proje, her eve bir bisiklet. Galiba Türkiye'de ilk defa yapılıyor böyle bir proje. Valla biz çok heyecanlıyız şu anda. başkana buradan sonsuz teşekkürler. Herkesi bisiklete teşvik ettiği için. Güzel bir proje. Artık önümüzdeki yaz bol bol bir bisikletlerle gezeceğiz. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Başkanımızın bu projesini destekliyoruz. Çok güzel bir proje. Altınova'nın bisiklet ilçesi olması çok güzel. Bisiklet kullanımına uygun yollar yapılması çok güzel. Bisikletimi aldım çok mutluyum. Altınova'nın başkanı Metin Orada'yı çok seviyorum. Çok güzel bisiklet. Ben bunu bineceğim. Alışverişimi yapacağım. Çok teşekkür ederim. Annemle beraber bisikletimizi almaya geldik. Çok şahane bir proje. Daha önce diğer belediyelerde görmediğimiz bir proje. Çok Metin Başkan ilklere imza atmaya devam ediyor. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Altın Hava'yı altın şehir yapan başkanımıza teşekkür ediyorum. bu projede gerçekten bizleri mutlu eden, sağlıklı yaşama adım atmamıza vesile olan Sayın Metin Oral'a teşekkürlerimi bildiriyorum. Çok mutluyum bisikletime kavuştum. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hadi Bu çok güzel. Bunu çok sevdim ki. Bunu BD Başkanı'na teşekkür ederim. Ee, bisikletim güzel görünüyor. Süreceğim için gerçekten mutluyum. Ee, bununla gezeceğim. Allah güzel buldum. Gayet hoş, güzel, rengi siyah. İnşallah. Nerede hareket? Orada bereket. Ya kullanmayı bilmiyorum ama e, başkanımız sayesinde öğreneceğim bisiklet kullanacağım. Sayesinde çok teşekkür ediyorum. İlk defa bisikletim oluyor. Belediye başkanıma çok teşekkür ederim. Başkanımızı çok seviyorum. Yani ne istersek her şeyimizi yapıyor. Bisiklet dağıtıyor. Yani bu bugüne kadar havada bisiklet kullanmadım ama bugünden sonra kullanacağım. Çok mutluyum. İlk defa böyle büyük bisikletim oldu. Başkana teşekkür ederim. Her yeri gezeceğim bunda. Bisikletimizi aldık. Yani sağlıklı ve ekonomik. Bütün halka dağıtılması ayrıca güzel. Bisikletimi aldım. Başkanıma çok teşekkür ederim. Bundan sonra bütün Altınova'yı gezeceğim. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çocuğumuzun ilk bisikletini aldık. Çok güzel bir proje. Her zaman olduğu gibi başkanımız gene halkın yanında. Çok teşekkür ederiz. Çok beğendik. Gezeceğiz arkadaşlarla. Planlarımız var. Sabahları yürüyorduk artık akşamları da bisikletle gezeceğiz. Başkanımızdan Allah razı olsun. Evet bugün bisiklet dağıtımımıza devam ediyoruz. Cumhuriyet Mahallemize geçtik. İnşallah kısa sürede de tamamlayacağız buraları. Ee, tabii Altınşehir Altınova diyoruz. Altınşehir Altınova'da bisikletle sağlıklı bir ortamı yakalamaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte bisiklet yollarımızı da tamamlayarak burada sağlıklı, güvenli bir şekilde bisiklete binmeyi sağlamış olacağız. Tabii Altınova Belediye'mizin öz kaynaklarıyla bu bisikletleri temin ediyoruz. Bisikletleri de her eve bir tane olmak üzere teslim ediyoruz. Yıl sonuna kadar da bu kampanyamız devam edecek ve yıl sonuna kadar Altınova'ya yeni gelen ikametgah kim varsa vatandaşlarımız, onlar da bir tane olmak üzere evlerine bisikletimizi almış olacaklar. Ben tüm vatandaşlarımıza sağlıklı bir ömür diliyorum e, ve Altınova olarak pedallıyoruz diyoruz. İnşallah sağlıklı bir ortamda Altınova'da hep beraber kardeşçe birlikte yaşayalım diyoruz.